Transformers severler, herkese merhaba, ben OptimoTR ve yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugün sizlerle bir kutu açılımı gerçekleştireceğiz. Transformers'ın yeni figürlerinin kutularını hep birlikte açacağız arkadaşlar. Kanalımı ve videolarımı takip eden abonelerimle takipçilerim iyi bileceklerdir ki kutu açılımlarında genelde ikişerli figürler halinde yapıyoruz. Ancak bugün bir farklılık yaparak tam 4 adet Transformers figürünün kutusunu hep birlikte açacağız arkadaşlar. Bunlardan iki tanesini kapakta gördünüz zaten arkadaşlar. Transformers Studio serisi 84 kutu numaralı Deluxe Class Ironhide ve 85 kutu numaralı Arcee bizlerle birlikte olacak ve bu iki figüre ek olarak iki tane daha figürümüz var. Hemen onları da size göstereyim. İki tane Autobot'umuz olduğuna göre iki tane de Decepticon eklemek istedim. Bu kutu açılımına figürlerimizi şöyle biraz kenara alıp yine Bumblebee filmi karakterlerinden 89 kutu numaralı Stüdyo serisi Voyager Class Thundercracker arkadaşlar bizlerle birlikte olacak. Decepticon Seeker'lardan biri olan Thundercracker'ın yine çok güzel bir figürü. Benim de çok merak ettiğim figürlerden bir tanesiydi. Onu da bu videoya eklemek istedim ve dördüncü figürümüz. Hazır mısınız? Koca adam Shockwave bizlerle birlikte olacak. Evet, koca adam Shockwave hepimiz için çok önemli, çok özel bir karakter. Bayverse'de izlediğimiz versiyonuyla Stüdyo serisinde de lider klas üretilmiş figürlerden bir tanesiydi. Ancak Bumblebee evreniyle birlikte Shockwave'i küçülttüler. Küçücük, tatlış bir şey yaptılar arkadaşlar. Ve çok merak ettiğim figürlerden de bir tanesiydi Shockwave açıkçası. Kutusunu da açmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Boyutları her ne kadar böyle küçülse de Shockwave hepimiz için dediğim gibi çok çok özel ve çok önemli bir karakter ki zaten Decepticonların da rütbeli Transformer'larından bir tanesi. Onu da şimdilik şöyle şuraya bırakalım ve figürlerimizin kutularını inceleyerek yavaş yavaş açmaya başlayalım. Her dört figürümüz de gerçekten çok güzel üretilmiş figürler arkadaşlar. Bir önceki kutu açılımı videomuzda kanalımızın 100. videosunda hatırlayacaksınız. Yine bir kutu açılımı videosu ile birlikte 80 kutu numaralı Brown ve 81 kutu numaralı Wheeljack'i sizlerle buluşturmuştuk. O videoda da bahsetmiştik arkadaşlar. Hasbro kutuları ile Takara kutuları arasındaki farklardan orada bahsetmiştik. Merak eden arkadaşlarımız yukarıdaki i butonuyla bu videoyu izleyebilir. Her iki kutu dizaynları arasındaki farkları da orada görebilirsiniz arkadaşlar. Açıkçası her ikisi de güzel. Tamamen bir tercih meselesi. İstediğiniz tip kutuyu alabilirsiniz. Tabii ki bu kutuların en önemli farklılığı ön yüzünün tamamen kapalı ve komple bir CGI ile kaplanmış olması çok farklı bir hava katıyor gerçekten. Diğer figürlerle birlikte kutular sergilenirken koleksiyonda figürleriniz biraz daha böyle ön plana çıkıyor diyebilirim. Bu kutu dizaynı ile birlikte Takara'nın bizlere sunmuş olduğu bu değişik kutu yapısı Gerçekten çok hoş duruyor. Şimdi figürlerimizi kutularına tek tek bakalım ve onları yakından inceleyip figürlerimizi elimize alalım arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlanıyorum. Çok çok merak ettiğim figürler bu dördü içerisinde. En merak ettiğim figürleri sorarsanız herhalde Ironhide'la Shockwave'i seçerdim. Ironhide'ın bu yeni evrendeki yeni görüntüsü, kırmızı görüntüsü gerçekten çok farklı duruyor. Çok merak ediyorum gerçekten. Ve tabii ki Shockwave. Videonun başında da söylediğim gibi o alışık olduğumuz kocaman Shockwave'in yerine bir Core Class figür var karşımızda artık. Boyutlarıyla çok da tatlı gözüküyor. Onu da elime almak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Hadi gelin şimdi figürlerimizin kutularını açalım. Ve 84 kutu numaralı Deluxe Class Ironhide'la başlıyoruz arkadaşlar. Numara sırasına göre gideceğim. Gördüğünüz gibi ön yüzümüz tamamen komple bir CGI ile kaplı ve az önce de söylediğim gibi çok farklı bir havası var. Bu tip kutuların benim çok hoşuma gidiyor. Şurada gördüğünüz jelatin her figürde çıkmıyor arkadaşlar. Sıfır olarak aldığım figürlerde bazılarında şu şekilde jelatinle kaplanıyor, bazılarında olmuyor. Kutuyu kapaklardan açacağımız için jelatinde kesmemize gerek yok arkadaşlar. Figürleri olabildiğince geldiği gibi korumaya özen gösteriyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Hatta kutu açılımlarını arkadaşlar yaparken kutuların üst yüzlerini veya yan yüzlerini değil mutlaka alt yüzlerini kullanarak arkadaşlar kutuları açın. Ben de bundan sonra böyle yapacağım. Hatta kutuların içindeki plastikleri dahi artık kesmemeye başladım. Çünkü bir figürü ne kadar deforme ederseniz o kadar değeri düşüyor arkadaşlar. Olabildiğince orijinal şekilde saklamaya özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Ve şimdi Ironhide'ı kutusunu açalım. Hemen şuradan ilk kesiyi atacağım. Evet. Çok merak ediyorum gerçekten. Ironhide hepimizin tabii ki çok sevdiği bir karakter. Bakalım figürü nasıl? Niye gelmiyor? Şuradan tutacağız. Gel bakalım. Evet, çıkıyor. Ironhide, Ironhide karşımızda. Kutuyu şöyle bir kenara bırakacağım. Ve koca adam Ironhide gerçekten çok güzel, çok farklı bir yapısı var. Ben de sizlerle birlikte ilk kez görüyorum figürleri. Kutuları açmadım arkadaşlar. Hep birlikte bu açılımları gerçekleştirelim diye. Gerçekten çok güzel yapılmış. Çok merak ettiğim figürlerden bir tanesiydi Ironhide. İşte kutumuzun da genel yapısı bu. Şu kısmı arkadaşlar çıkartıp arka planı bu şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Hemen şöyle arkadaşlar, çok farklı bir dizaynı var Takara kutularının ama arka planı yine Cybertron olmasına rağmen biraz daha böyle 3 boyut kazandırmışlar gibi bir görüntüsü var. Ben öyle hissettim, bilmiyorum. Ve şimdi Ironhide'ı alalım.
Ve arkadaşlar işte Ironhide karşımızda, güzel üretilmiş bir figür daha Bumblebee filmi Otobotlarından. Çok farklı, çok tarz bir havası var. Detayları çok güzel. Şöyle yakından bir genel sunum göstereyim size arkadaşlar. Omuz etrafındaki detayları, yüzü ve bu arada arkadaşlar figürün arkası aydınlatmalı. Yani buradan ışık geldiğinde gözleri yanıyor. Bu uzun zamandır figürlerde benim görmediğim bir özellikti. Bunu Ironhide'a eklemişler. Arcee'de falan var mı çok merak ediyorum şu anda. Ama Ironhide'da böyle bir özelliğin tekrar bizlere sunulması çok hoşuma gitti. Beli hareketli, kollar çok değişik. Bakın arkadaşlar şuradaki detaylara. Bakın ne kadar farklı gözüküyor. Mekanik yapılar metalik renkli olarak boyanmış. Dirsekler hareketli, kolu şu şekilde oynuyor. Çok farklı bir havası var gerçekten. Çok hoşuma gitti. Ayakları ve bacakları yine çok güzel. Backpack sıfır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi backpack'i tamamıyla katlanarak figür içerisinde kayboluyor. Çok hoşuma gitti. Bu yapısı Ironhide'ın, gerçekten beğendim. Ve şimdi Arcee'yi kutusundan çıkaralım. Arcee de çok merak ettiğim figürlerden bir tanesi. Hemen şuradan kesiğimizi atalım. Evet, şurası. Evet, Arcee'yi çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir figür. Evet, hazır mıyız? Arcee geliyor. Ve işte Arcee karşımızda. Vay. <laughs> Çok güzel yapılmış Arcee'de. Çok hoş. Renkleri çok tatlı. Pembe, böyle lila tarzı bir rengi var. Otobot logosunu da yine aynı renkte yapmışlar. Detayları çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Ayakları çok tatlıymış. Ayak parmakları çok farklı bir yapısı var Arcee'nin, gerçekten figürün hakkını vermişler. Gerçekten çok çok başarılı üretilmiş bir figür. İki tane silahımız var. Ironhide'da bir tane silah vardı ama büyük bir silahtı. Arcee'de iki tane tabanca var. Yine bu da hoşuma giden bir özellik oldu. Şimdi Arcee'yi şu plastiklerden kurtarıp hemen yakından bakalım. Çünkü arka planı evet tahmin ettiğim gibi Ironhide'la aynı arkadaşlar. Arka plan evet, az önce gördüğümüz gibi birebir aynı arka plana sahip. O yüzden figürü hemen hemen şu plastiklerden kurtarıp elime almak istiyorum. Ve Arcee o da karşımızda. Ne kadar güzel yapılmış, çok çok tatlı üretilmiş bir figür. Yine Arcee detayları gerçekten harika. Kafasının hemen kenarında kulak renklendirmesi yapılmış. Ironhide'da olan ışıklandırma sistemi, yani gözlerde parlatma sistemi Arcee'ye eklenmemiş arkadaşlar. Şunlar zannediyorum şu şekilde geriye katlayacağız. Robot formunda Evet, şöyle hafif de dışarı doğru katlarsak şu şekilde bir sunumu var. Robot formunda <laughs> Arcee'nin. Şuna bakar mısınız? Ne kadar tatlı, ne kadar güzel üretilmiş. Arkada Cybertron motoruna dönüşüyor biliyorsunuz. Onunla ilgili parçalar hemen burada. Çok şık gözüküyor. Camı şeffaf bırakılmış. Tekerler hemen arkada. Ama görüntü olarak herhangi bir sorun teşkil etmiyor açıkçası. Detayları çok güzel. Şuna bakar mısınız? Şu üzerindeki işlemelere, mekanik yapılar, çarklar, girintiler, çıkıntılar, diz kapakları çok güzel işlenmiş. Yine beli hareketli. Vay, harika. Kollar istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. <laughs> Elleri çok güzel arkadaşlar. Elleri zannediyorum evet şu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Çok hoş. Her şeyiyle gerçekten çok hoş. Yüzündeki detaylar gerçekten inanılmaz. Şöyle ışığa da tutayım. Şuna bakar mısınız? Gözleri, ağzı gerçekten çok detaylı. Hemen alnının üstündeki yine filmde gördüğümüz işlemede oraya konulmuş. Bayıldım. Her şeyle yine çok güzel bir figür daha. Arcee en çok istediğim figürlerden bir tanesiydi. Koleksiyonumun da kuşkusuz en özel parçalarından bir tanesi olacak. Arcee de böyle. Ve şimdi sırada Thundercracker var. Thundercracker'ın şimdi kutusunu açıyoruz. Hemen şuradan yine evet ilk kesiğimizi atalım. Çok merak ediyorum. Özellikle renkleri çok çok güzel üretilmiş bir figür. Thundercracker. Evet, gel bakalım. Hazır mıyız? Thundercracker. Stüdyo serisi 89 kutu numaralı Thundercracker karşımızda. Vay ya, ben bu Seeker'ların kalıplarını, modlarını gerçekten çok seviyorum. Çok güzel renkleri, çok tatlı. Şunun görüntüsüne, sunumuna bakar mısınız arkadaşlar? İşte silahlar burada. Diğer Seeker'larda olduğu gibi iki tane makineli tüfeği, bir tane de blaster silahı ya da ağır makinelisi, kol silahı olarak da adlandırabiliriz. O da burada. Ve tabii ki diğer stüdyo serisi figürlerden çok farklı bir kutu sunumu var Thundercracker'ın. Açıkçası bu seride hatırlarsanız Soundwave'in de kutu açılımını ve incelemesini gerçekleştirmiştik. Gerçekten çok farklı. Takara'nın kutu sunumları çok değişik bir yapısı var. Şu şekilde mukavva bir bölüm içerisine figürleri koyuyorlar ve plastikleri de ona bağlıyorlar. Şimdi bu plastikleri çıkartalım. Arka planı gördük arkadaşlar. Zaten diğer Voyager figürlerde olduğu gibi onun da arka planı yine Cybertron ama Deluxe figürlerden daha farklı bir arka plan görüntüsüne sahip. Yine Cybertron'un savaş öncesi bir görüntüsü galiba. Çünkü Deluxe'lerde savaşla ilgili fotoğraflamalar yapılmıştı stüdyo arka planda. Şimdi figürümüzün plastiklerini kesme vakti arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bir an önce figürü elime almak istiyorum. Renklerine bayıldım. Hadi gelin şu plastikleri hemen keselim.
Ve Stüdyo serisi 89 kutu numaralı Voyager Thundercracker karşımızda. Renkleri muazzam, sunumu muazzam. Seeker'ların bu Tetrajet versiyonu figürleri gerçekten çok çok güzel. Bu arada çok şık bir şey gördüm. Şuradaki kanatçıkları tutan ekstra plastikler konulmuş arkadaşlar. Figüre bakın. Onu bir çıkartalım. Herhalde onu da şuradan geçireceğiz. Vay, çok güzel. Şöyle lastik şeklinde ekstra plastikler. Bu taraftakini de çıkartacağız. Onu nereden alalım? Tutacak yer bırakmamışlar. Evet. Şuradan yakaladım. Ha, bunda iki tane var. Diğer tarafta bir taneydi. Ha yok, bir taneymiş. Katlamışlar. Evet. Bunu da çıkartalım. Figürümüzün esaretine son veriyoruz. Hep birlikte OptimoTR kanalında sizlerle birlikte yeni Transformers figürlerini, kutularını açıp figürlerimizi incelemeye devam ediyoruz. Ve işte Thundercracker kanatlar aşağıya doğru pozlanıyor biliyorsunuz. Daha önceki incelemelerde bahsetmiştim bundan. Sadece Starscream'in kanatları yukarı doğru pozlanıyor. Thundercracker ve Thrust'ın kanat uçlarını aşağıya doğru bu şekilde pozluyoruz. Koleksiyonda ve renkler muazzam. Koyu bir lacivert ve ayak uçları kırmızı, kanat uçlarında kırmızılıklar ve beyazlıklar var. Mekanik kısımlar koyu gri şeklinde bırakılmış. Mazgallar siyah. Bakın şu iç tarafta çok farklı. Gerçekten çok çok farklı bir yapısı var. Bu arada eklemleri de şu ana kadar aldığım en sağlam Seeker. Taş gibi bütün eklemleri hareket ettirmekte gerçekten zorlanıyorum arkadaşlar. Çok da güzel gözüküyor. Diğer Seeker'larla birlikte yan yana koymak için sabırsızlanıyorum ve bu arada ön taraftaki kokpit kısmının camının çok daha şeffaf olduğunu, diğer figürlere göre daha şeffaf ve içinin daha net gözüktüğünü söyleyebilirim size. Ve üst taraftaki fake chest kısmındaki kokpit bölümü ise diğer Seeker'lara göre daha koyu bir sarıyla kaplanmış. Çok hoşuma gitti. Yüzü Blitzwing'in yüzünü andırıyor arkadaşlar. Savaş maskesiyle birlikte silindirli çene yapısı yine çok güzel bir hava katıyor figürün genel görünümüne ve Thundercracker da işte karşınızda. Ve şimdi beklenen an geldi. Yine Bumblebee filmi Decepticonlarından Core Class Shockwave'i kutusundan çıkarıp elimize alma vakti. Öncelikle şu plastikleri şu şekilde çıkartacağız. Diğerini de çıkartalım. Böyle onları biraz yukarı çekmiştim. Hani buradan toz girmesini engellemek için. Evet, diğerini de çıkartıyoruz. İnşallah tekrar yerine takabilirim bunları. Hani bunlara ben çok önem veren bir koleksiyoncuyum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Videomuzun başında da dediğim gibi. Şimdi şuradaki evet bantı gördüm. Bu kutular yandan açılıyor arkadaşlar. Evet, bu taraflarda bir kapağımız yok. Şuralar yapışmış, yapışkanlı. O yüzden mecbur şuradan açacağız. Evet, kesiğimizi attık.
Kapağı çıkartalım. Hazır mıyız? Shockwave. Shockwave geliyor. Evet ve Shockwave. Core Class Shockwave. Ya sen ne kadar tatlı bir şeysin. Sen ne kadar güzel bir şeysin. Şuna bakar mısınız ya? Koca Shockwave'i ne hale getirmişler. Kafa yapısı klasik, işte o uzantılı kulak yapısıyla birlikte sarı renkli tek göz baş yapısı dikkatimizi çekiyor ve yine Shockwave'in klasik göğüs yapısı çok güzel yapılmış. Ve bir tanka dönüşüyor biliyorsunuz Shockwave. Tıpkı Bayverse'deki Shockwave gibi o da tanka dönüşüyordu ama tabii ki bu tank çok çok küçük bir tank. Şöyle kutunun arkasına bir kez daha bakacak olursak figürümüzün her iki formu burada resmedilmiş. Çok farklı bir tank yapısı. Şurada küçücük yine tatlı bir sunum kağıdımız var. Dönüşüm kağıdımız var. Shockwave'in nasıl dönüştüğünü gösterdikleri, tabii ki diğer figürlerde de bunlar var. Ama hani bu detaylara çok fazla girmiyorum videoyu uzatmamak için ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir an önce figürü çıkartacağım ama tüm figürlerimizde fark ettiyseniz aksesuarları çıkarmıyorum arkadaşlar. Onlar artık incelemede detaylı bir şekilde değerlendireceğimiz kısımlar. Ama renkleri ve sunumu çok hoşuma gitti. Zannediyorum hatta şu baş kısmı da hareketli bu silahın mı diye bakıyorum. Yok hayır, sabitmiş arkadaşlar. Hani şöyle yukarı aşağı oynar mı diye baktım ama hala daha çok emin değilim. Oynayıp oynamadığımdan artık ona da inceleme videosunda bakacağız. Hadi şu plastikleri keselim ve figürümüzü esaretinden kurtaralım. Ve işte Shockwave karşımızda Core Class figürüyle birlikte parmak kadar bir figür. Bildiğiniz parmak kadar arkadaşlar. Bakın parmağımla yan yana koyuyorum. Çok küçük ya, çok küçük. Gerçekten küçük. Ama küçük olmasına rağmen detaylandırması, mekanik yapılar, uzuvlarının hareketi, ooo eklem taş gibi. Gerçekten taş gibi ve hiç oynamıyor. Şu sağa sola dönüyor mu diyecektim ama bu da dönüyor arkadaşlar. Figürü istediğiniz gibi pozlayabiliyorsunuz. Başı zaten hareketlidir. Aynen öyle. Bakın ne kadar güzel. Baş kısmı da, ayakları da hareketli. Gerçekten çok iyi tasarlanmış, çok iyi üretilmiş. Harika bir figür. Şöyle silahını da eline takıp, biliyorsunuz Bumblebee filminde Autobotların kaçmasını engellemeleri için kaçış kapsüllerinin yok edilmesi emrini vermişti. Destroy the launchpad, let none escape falan demişti böyle, hatırlarsınız. Kaçmalarına izin vermeyin gibilerinden.
Destroy the launchpad! Let none escape!
Ya çok iyi. Çok iyi bir figür. Shockwave. Küçücük. Thundercracker'ın yanına koyayım mı onu? İşte Thundercracker ve Ironhide'ın arasında Shockwave, bakın ne kadar küçük gözüküyor ya. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı ama çok güzel. Ben çok beğendim. Valla ben verdiğim paraya üzülmedim şu anda desem yeridir. Gerçekten çok güzel oldu ve çok çok da beğendim. Şu figürlerin içerisinde belki de en değersizi, hani maddi anlamda söylüyorum, Shockwave olsa bile bana göre en güzeli diyebilirim. Çok hoşuma gitti. Kutusunu da şöyle ekrana koyalım. Diğer kutuları da şöyle biraz kenara çekelim. Evet, bütün figürlerimizi kadraja sığdıracak şekilde. Ironhide yine çok beğendiğim figürlerden bir tanesi oldu. Ironhide bugün favorilerimden birisin. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Harika gözüküyorlar. İşte 4 figürümüzle Transformers Studio serisinin Bumblebee filmi figürlerinden 2 tane Autobot, 2 tane de Decepticon'umuzun kutu açılımını hep birlikte yaptık. Stüdyo serisi 84 kutu numaralı Ironhide 85, Arcee 89, Thundercracker, Voyager Thundercracker ve Core Class Shockwave bugün bizlerle birlikteydi. Bu güzel videonun ortaya çıkmasını sağladılar. Umarım siz de beğenmişsinizdir bu kutu açılımını. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı ve tabii ki kanala abone olmayı lütfen lütfen unutmayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Verdiğimiz emeğin en güzel karşılığı sizlerin beğenileri, abone olmanız ve tabii ki figürlerle ilgili yorumlarınız. Lütfen onları da videonun altında yorumlar kısmında paylaşın arkadaşlar. Tüm bu figürlerin ve tabii ki diğer Transformers Studio serisi figürlerinin de incelemelerini yakın dönemde tek tek sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu dördü içerisinde sizin favoriniz hangisi olurdu, hangileri olurdu? Bu yorumlarınızı da merak ediyorum, düşüncelerinizi. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki Transformers videosunda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve tabii ki her zaman OptimoTR ile kalın. Görüşmek üzere.